Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videomuza başlıyoruz. Bugün bu görmüş olduğunuz motifi yapacağız. Birleştirildiğinde şu kısımlarda uçuca birleştiğinde burada da ayrı bir görsellik oluşuyor. Ama şu kısmı yeteri kadar güzel zaten. Bugün aynı renkten bir tane daha yapıp bağlantı kısmının nasıl olduğunu da size göstermek istiyorum. Çünkü genelde motif tek başına örülse de sonra onu birleştirmede sıkıntı yaşanabiliyor. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız. O yüzden o kısımları da elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar hemen aynı renk ipimi alıyorum ve başlıyorum. 2,5 milim tığ kullanıyorum arkadaşlar ve makasım var. Şu an için ihtiyacım olan şeyler bu kadar. Şimdi hemen şöyle kenara alayım. İpime bir başlangıç düğüm attım. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane bize yeterli. 5 tane zincir çektim. Başlangıç halkasının içerisine geliyorum. Kaydırma yapıyorum ve şöyle bir halkacık elde ediyorum. Arkadaşlar şöyle biraz daha eğip biraz daha yaklaştırayım. Şu şekilde. Şimdi zincir çekmeye başlıyorum. Arkadaşlar önce şu kısmı oluşturacağız. Birinci sıramıza 1, 2, 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. Yanına 15 tane daha tekli trabzan yapacağım. Tekli trabzan tığ üstü alıyorum. 3 tane zinciri ikişerli çıkarma şeklinde oluşuyor. Buraya bundan 15 tane yapıp toplamda 16 tane tekli trabzanım olacak. 16'ya tamamlayacağız. 2, 4, 6 şu an benim. 7. İpimi de gezdiriyorum arkadaşlar. Görüntü kötü görünmesin. İp sağlam olsun bitişi diye. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane tekli trabzanımızı yaptık. İlk trabzanımızın tepe noktasına şöyle kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Bakın burada yan yana trabzanlar yapmıştık. Şimdi yine trabzan yapacağız ama arası biraz açık olsun istediğimiz için aralarında ikişer tane zincir çekeceğiz. Şimdi ben buraya 2, 4, 5 tane zincir çektim. Çünkü 3 tanesi trabzan için, 2 tanesi de diğer tarafa geçiş için. Şimdi sırayla her bir trabzan üzerine batacağız arkadaşlar. Bu ilk halkamız. 2 zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. Bir sonraki trabzan üzerine yine trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan üzerine trabzan yapıyorum. 2 zincir, bir sonrakine yine bu şekilde ilerleyeceğiz.
Bu boşluklardan bizde 16 tane olmalı. Sayı önemli burada. Çünkü üstüne koyacağımız model onun üzerinden ilerleyecek. Arkadaşlar bu şekilde iki zincir çekip tekli trabzan yaparak modelimizi ilerletiyoruz. Şöyle. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 tane daha yapmam gerekecek. 11, 12, 13, 14, 15. 2 zincir çekiyorum. Tekrar sayacağım çünkü dediğim gibi model için önemli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bu sefer şuraya hemen bir ilk başladığım yerin 3. zincirine kaydırma yapıyorum. Bu 16. kutucuğum olmuş olacak. Hemen bir kaydırma yapıp yandaki kutucuğun içerisine geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. Şimdi çünkü burada bunlar ikili trabzan arkadaşlar ve 4 taneden oluşan yapraklar oluşturacağım. Şimdi 4 zincir çektim. İki kere doluyorum tığıma. Şu boşluğun, önümdeki boşluğun içerisine 1, 2 yaptım. Bu üçüncüsünü çıkarmıyoruz arkadaşlar. Bu bekliyor. Tekrar iki kere doluyorum. Dörtlü badem yapıyoruz. Bu üçüncüsü. Tekrar iki kere doluyorum. Bu da dördüncüsü. Dörtlü badem ve 4 tane zincirimiz var. Hepsini birden çıkardım ve şimdi ne yapıyorum? Bakın dibine inmiyorum. Buradan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine iki kere doladım. Şimdi önümdeki boşluğa geldim. Yine burada da bekletiyorum. Yine dörtlü badem yapacağım. Bu 16 tane boşluğumuzun her birinin içerisine dörtlü badem yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hepsini birden çıkarıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Zincirlerinizi gevşek tutun arkadaşlar. Yine 2 tığ üstü aldım. Yine aynı şekilde dörtlü badem yapıyorum. 3 oldu.
Bir daha yapıyorum. 4 oldu. Dörtlü bademimi tamamladım. Yine 5 zincir çekerek bir sonraki bademimizi yapacağız. Bakın. 5 tane yaptım. Yine bu kısmın içerisine geldim. Şöyle ip çatallanmış. Evet. Şimdi bakın 3 tanesini yaptık. Yine aldım. Boşluğa geldim. 2 defa doluyorum. Tekrar 2 tane. Tekrar 2 tane. Hepsini birden çıkarıyorum ve yine 5 zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim bir daha. Bakın gayet şuralarını kasmaması lazım arkadaşlar. Eğer zincir sayınız ipinizden dolayı az geliyorsa 6'ya çıkarabilirsiniz. Bu bolluk gayet güzel. Çünkü üzerine model bina edeceğiz. O yüzden böyle olursa güzel olur. Sonrası güzel düzgün durur. Baktınız ki arkadaşlar şöyle iç içe girmeye başlamış. Yani dar geliyor. O zaman zincir sayısını artırın. Çok aşırı gevşek geliyorsa azaltın. Bunlar sizin pratik çözümleriniz. Evet arkadaşlar şöyle. Anlaşıldı diye düşünüyorum bademlerin nasıl yapıldığı. Evet, bir tane daha yapalım. Gördüğünüz gibi topluca çıkardık. 5 tane yaptık ve bir sonrakine geçtik. Bu şekilde hepsini tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, tamamlayıp gelelim. Son yaprağı da beraber yapalım yine arkadaşlar. 2 kere doluyoruz. 2 defa da çıkıyoruz. Üçüncüyü bekletiyoruz. Toplamda 4 tane trabzanımız, ikili trabzanımız oluyor. Hepsini birden çıkarıyoruz ve 5 zincir çekip bir sonrakine batıyoruz. Şimdi sona geldik. Arkadaşlar şurada hepsini birden çıkardığımız başlangıç noktası var ya, şurası. Bakın tam şurası. Tepe noktası. O tepe noktasına şöyle kaydırma yapıyorum. Arkadaşlar bu model normalde bazen hani kumaşların üzerine de çiçek amaçlı dikilebiliyor ya da bez çantalara dekorasyon amaçlı. Bu model tek başına da kullanılabilecek bir model. Fakat biz bunu kare formatına dönüştürmek için bu şekilde getiriyoruz. Normalde bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunda size ekstra bilgi, mesela battaniye yapmışsınızdır ya da ne bileyim bir yeleğin üzerine böyle cep kısmına dekorasyon amaçlı dikebilirsiniz. Şimdi Ben bunun tepe noktasındayım. Olmam gereken yer şuradaki 5 zincirin orta kısmı. Buraya çıkmak için ne yapıyorum? İpimi gevşetiyorum. Şöyle geniş bırakıyorum. Çıkmayı düşündüğüm büyüklük kadar. Bakın şöyle yaparsam bu büyük olacak. Biraz daha azaltıyorum. Şunun tepe noktasına şöyle bir kaydırma yapıyorum ve zincir çekiyorum. Böylece anlaşılmıyor ve ben buraya ne yapmış oluyorum? Orta noktasına gelmiş oluyorum. Şimdi şurayı yapacağız arkadaşlar. Bakın şu ikinci sırayı yapacağız. Zincirlerle ilerleyeceğiz. Şimdi ilk sırada beşer zincir çekmiştik arada. Şimdi 7 çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çekiyorum ve bir sonraki yuvarlağın içerisine boşluğa sık iğne yapıyorum. Yine 7 zincir çekiyorum. Yine boşluğa sık iğne yapıyorum. Yine 7 zincir. Yine boşluğa. Burada herhangi bir şey yok. Hani illa böyle tutup da şu ortadaki sayacaksınız, işte üçüncünün içine batacaksınız. Yok, böyle bir direkt yaptığınızda da gayet düzgün duruyor. O yüzden kendinizi kasmayın. Gayet rahat bir şekilde duracaktır modeliniz. 7 tane olsun zinciriniz. Eğer şöyle büzdü, şöyle tutuyorsa, büzüyorsa yani mutlaka arkadaşlar artırın. Sayıyı artırın. Yoksa sırayı bitirdiğinizde sökmek zorunda kalırsınız. Çünkü model birbirine girer. Ben şöyle bir görüntünün olmasını istiyorum. Rahat bir şekilde. O yüzden de ferah durması lazım. Eliniz çok sıkıysa mutlaka gevşetmeye çalışın. Gevşetemiyorsanız zincir sayısını artırın. Bu şekilde ilerliyorum. Şurada bir takılma oldu. 4, 5, 6, 7. Bütün bir sırayı böyle 7 zincir çekerek bir sonrakinin içerisine, yuvarlağın içerisine batarak tamamlıyoruz. Yine aynı şekilde. Evet, sona geliyoruz. 7.'yi de yaptım. Hemen şuradaki tepe noktasına bağlantımı yapıyorum. Bakın. Şimdi her tarafına gittik mi? Evet. Herhangi bir çekme, daralma var mı? Yok. Gayet bakın ferah duruyor. Şimdi yine aynı bir öncekinde yaptığım gibi şöyle uzun çekiyorum. Bu sefer öncekine göre 5 tanenin ortasına gelmiştim. Şimdi 7 tanenin ortasına geleceğim. Şöyle hemen orta noktasına kaydırma yaptım.
Şu şekilde geldim. Şimdi sayıyı bir daha artırıyoruz arkadaşlar. Bu sefer 7 değil de 9 yapıyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. 9 tane zincirimi çektim. Şimdi bir sonraki yuvarlağımın içerisine geçtim. Yine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çektim. Bir sonraki yuvarlağımın içerisine geldim. Şimdi burada 4 tane çektim. Şimdi bakın şuradan birleştirmeyi yapalım beraber. Şimdi şuraya birleştireceğim. Birleştirmek için şunun ters taraflarının birbirine bakması lazım. Şöyle alıyorum. Bu düz tarafı bana bakıyor. Düz tarafı bakın üstte. Ters taraflar birbirine bakacak. Şimdi şöyle birleştireceğim ya arkadaşlar. Şöyle birleştireceğim. 4 tane zincir çektim burada. 4 zincir çektim. 9 taneydi ya. Hatta 5 zincir çektim. Tığ üstü aldım. Şurayı yapıyorum şimdi. Bir tane trabzan. Şimdi bununla hemen işim yok ama hani şuraya birleşecek ki onu göstermek için. Bunun içerisine 1, 2, 3 tane tekli trabzan yaptım. Normal. Burada ikili trabzan da yapılabilir. Ben 3 normal tekli trabzan yaptım ama ikili de denenebilir, yani sorun değil. Şimdi iki zincirimi çektim. Burada bakın şurada, ben ama önce onu size göstereyim değil mi şurayı? Neyse sorun yok. Şimdi buradaki 3 tane tekli trabzanı ben de 3 tane yaptım. Şurada 3 zincir çekilmiş. Ben 2 tane çektim ve bunları ikisini tepeden birleştirdim. 2 zincir çektim. Geri dönüyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane daha tekli trabzan yapıyorum. Köşemi oluşturdum aslında. Bunları böyle birleştirmiş oldum. Şimdi 1, 2, 3 aşağı iniyorum bakın. 3 3 çekelim, evet. Şuradaki boşluğun içerisine, şu yarımın içerisine batıyorum. Battım. 3 tane daha çektim. Geldim şuraya, şu boşluğa tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. Şuradaki 9 çekilmiş olan zincirin içine battım. Yine 5 çektim. Geldim buradaki boşluğun içerisine. Yine 5 zincir çekiyorum. Yine arkadaki 5 zincirlik boşluğun içerisine geldim. Yine 5 zincir çektim şuradaki boşluğun içerisine. Şimdi 4 çektim. Şöyle bir göstereyim ne olduğunu da kafanız karışmasın. Bakın şurada köşeyi birleştirdik biz. Şimdi burada da aynı birleşmeyi yapacağız. Oraya geliyorum. Burada 4 tane, şurada 4 tane ile buraya geçilmiş ya. Burada da aynı şekilde 4 tane yapıyorum.
Şu şekilde 4 tanemi çektikten sonra 4 ya da 3 tane fark etmez. Şuradaki 4'ün içerisine batıyorum. Yine 4 tane çekiyorum ve önümdeki boşluğun içerisine köşemi yapmaya başlıyorum. Yani 2 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi 2 tane zincirimi çektim. Şuradaki köşenin içerisine battım. 2 zincirimi çekiyorum ve burada 3 de çekebilirsiniz ve geri dönüyorum. Yine 3 tane tekli trabzanımı yapıyorum köşeme. Sonra 4 zincirimi çekip şuradaki boşluğa geldim. Şimdi burada 9 tane zincirimi çekeceğim. Çekmeden önce bağlantı yerini bir göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde bağlantısı yapılabiliyor. Ama bazı modellerde şuradaki bağlantı yapılmıyor. Mesela 4 tane de biz buraya bağlantı yaptık ya. Bunun yapılmadığı modeller de var. Dolayısıyla ben şimdi bir ikinci model bir motif daha öremeyeceğim için videoda burayı söküp bir de onu göstereceğim. Yani eğer şurası böyle örümcek ağı gibi gayet iyi diyorsanız böyle bırakın. Ama bir de öbürünü görelim diyorsanız ben şimdi üşenmeyeyim, onu sökeyim, bir de öyle göstereyim size. Çünkü modelin farklı yapımları var. Şimdi ben size onu göstereceğim. Şuradaki bağlantıyı yaptık ya. Şuradan bağlantımızı yaptık. Şimdi geri dönüyorum bakın. İlk bağlantı yeri burası bakın. Şu uçlarını bağladık ikişer zincirle. Şimdi geri döndüm. 3, 4. 5 tane zincirimi çektim. Şuradaki ilk boşluğa battım. Bakın ikisini bağlamadım birbirine. Şimdi tekrar 5 zincir çektim. Burada şuna dikkat ediyoruz. Bakın şu kısmı burada da bağlı değil, burada da bağlı değil. Şimdi nereye bağlıyorum? Şuradaki büyük parçaya, 9 zincir çekilmiş olan yere. Şimdi yine 5 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğun içerisine geçiyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. Bir sonraki büyük parçanın içerisine. Hangisi hoşunuza giderse onu devam edin. Onun için bunu size gösteriyorum. Sonrasında buraya geliyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Ve şu önümdeki boşluğun içerisine hemen 3 tane tekli trabzan yapıyorum. 2 zincir ya da 3 zincir çekip şurada köşelerimizi yine birleştiriyoruz. Yine 3 zincir çekip buraya geri dönüyoruz. Şimdi bunu da göstereyim de arasındaki farka kendiniz karar verin ya da 1, 2, 3, 4 zincir çekip şuradaki boşluğun içerisine geldim. Şöyle bir dursun. Bakın.
Böyle olduğunda şuralar biraz daha uzatılabilir. Zincir sayısını artırabilir. Bir de böylesi var. Yani şuralarda daha büyük boşluk istediğinizde bu model yapılabiliyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi şurada ikili trabzanlar yapılmıştı. Burada da ikili trabzan yapılabilir. İkili trabzan yaptığınızda biraz daha uzun durur. O da farklı bir görsellik katar. Tamamen zevke göre değişiklikler yapılabilecek güzel bir motif. Bunu bu şekilde tamamlayarak ilerleyeyim ben arkadaşlar. Şöyle 9'ar zincir çekerek 9 oldu mu burası? Bir tane daha eksik galiba. 9 zincir çekerek her bir şeyine ilerleyeceğiz ama şöyle ne yapıyoruz? Bir tane 4 ile buraya tamamlıyoruz. Şimdi 9 zincirimi çekiyorum. Bağlantımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bakın arada çünkü şöyle 4 zincirle buraya bağlantı yapıyoruz. Köşeyi yaptıktan sonra 9 zincirle bir sonrakine bir tane daha 9, sonra yine 4. Yani 2 tane 9 zincir çekerek ilerliyoruz. Sonra 1 4. Şimdi 4'ümü yaptım ben, köşemi yapacağım demek bu. Hemen şuraya köşemi yapıyorum. 3 tane tekli trabzan, araya 3 zincir, yine 3 tane tekli trabzan. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Hemen önümdeki boşluğa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa yine 9 zincir çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki boşluğa. Şimdi 4 zincir çekeceğim ve buraya köşe yapacağım. 1 2 3. Şimdi 3 zincir, yine aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Evet, şimdi 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Başlangıç yaptığım kısma şöyle geliyorum. Sıkı bir trabzan yapıyorum, sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Hemen şu ipi bir gizleyeyim şurada. İpimizi kamufle edelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Yine hatırlatıyorum, bakın şu kısımları bununla daha orantılı olsun diye düşünürseniz ikili trabzan yapabilirsiniz. Daha da uzun durur. Arada da şurada çekilen zinciri de o zaman 4'e ya da 5'e çıkarırsanız daha da düzgün duracaktır.
Modellerde değişiklik yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Yani tabii ki sayılarına dikkat etmezseniz aynı şeyi elde edemezsiniz ama burada yapacağınız değişiklikler farklı bir görsellik katar. Şurada yapacağınız değişiklik de farklı bir görsellik katar. O yüzden modellerde ufak çaplı değişiklikler yapın. Sonuçta bu modelleri de birileri böyle deneme yanılma yoluyla bulmuş. Neden bir başka modeli de siz bulmuş olmayasınız? Bence benim fikrim bu. Yani örgüyle ilgili söyleyeceğim bu. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Örgüyle kalın, sevgiyle kalın.